Evet arkadaşlar, bugün 3 Şubat 2020 Aydın Valiliği önünden canlı yayın. Saat şu anda 3'e yaklaşıyor. 3 Şubat 1931, bundan 89 yıl önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Aydın'a gelişinin 89. Yıl dönümü anma etkinlikleri saat 3'te başlayacak. İlk olarak Aydın Valiliği önünde Atatürk büstüne çelenk konulacak. Birazdan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı falan gelecek. Özlem Çerçioğlu, protokol üyeleri, siyasi parti il ve ilçe başkanları, işte emniyet müdürleri, garnizon komutanları falan gelecek. Saat 3'te çelenk koymaya başlayacak. Çelenk sunumu, okullar falan geldi, bayraklar var şurada. Böyle polisler falan var. Ardından 3.30'da Aydın Tren Garı önünde Atatürk'ün tren ile Aydın'a gelişi canlandırılacak. Saat 3.30'da o canlandırılacak. Ardından saat 5.30'da ise Vali Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde saat 5.30'da resim sergisi açılışı olacak. Anma etkinlikleri gün boyu devam edecek. Çeşitli iller, ilçelerde falan Aydın'ın. Bir kez daha biz de buradan program başlamadan canlı yayın yapalım dedik. Merhum Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Aydın Büyükşehir Belediyesi için geldi bu arada. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Evet. Kalın sağlıcakla.